Aksların tanımı bittikten sonra kolon ve perde elemanlarının tanımlanmasına başlayabiliriz. Kolon ve perde elemanlarının tanımlanması için iki yöntem bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi kolon ve perdeleri eleman yerleşimi yöntemiyle tanımlamaktır. Diğeri ise mimari çizimden direkt ithal etmektir. Kolon ve perdeleri mimari çizimden direkt ithal etmek için referans çizim menüsünü açıyoruz. Yüklü bir DXF bulunduğu için elemanları ithal et düğmesine basarak kolonları ithal et seçeneğini işaretliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken noktalar kolon ve perdelerin AutoCAD'de ya da mimari programda kapalı polyline yani bileşik çizgi nesneleriyle çizilmiş olmasıdır ve kolon ve perde elemanları aynı katmanda bulunmalıdır. Burada istersek kolon etiketlerini çizimdeki yazı nesnelerinden okuyabiliriz. Tamam düğmesine bastığımızda kolon elemanları ithal edilecektir. Kolon elemanlarını seçebiliyorum.